Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile iki diyorum abi ben ona. P U B G Mobile'in yeni bir versiyonu. Tamam, gerçek ismi P U B G New State ama yeni versiyon olarak P U B G Mobile iki diyoruz. Yorumlarda çok geliyor böyle, abi onun adı P U B G Mobile iki değil falan filan. E biz de biliyoruz onu sonuçta. Neyse işte bazı arkadaşlar öyle diyor. Bugün arkadaşlar oyuna robot mu geliyor? Ayrıyeten yeşil flare gun'dan bahsedeceğim ve yeni vektörden bahsedeceğim. Bunları konuşacağız bugün. Onları da göstereceğim. Şimdi ondan önce birkaç soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra da olaylarımıza geçiyoruz. A Z P U B G abi soru ne olur al demiş. P U B G'de yakın mesafede A K M mi daha iyi, M yedi yüz altmış iki mi? Yani bence M yedi yüz altmış iki gibi geliyor ama ben genelde bir A K M'yi kullanıyorum. X selam kral, iyi günler. Emülatörde tablet modu yapmak ban yedirir mi? Cevaplarsa sevinirim. Eğer dosyaları değiştiriyorsan, bir şeylerle oynuyorsan, böyle dosya işte al çıkar bir şeyler yapıyorsan yiyebilirsin ama hiçbir şekilde dosya değiştirmeden yapıyorsan onda sıkıntı olmaz. Ya ben onu ayarlayabiliyorum ama çok talep olmadığı için onu da göstermedim. Eğer çok fazla talep olursa gösterebiliriz. Hiçbir şey yüklemeden. Pierre Furkan üç yüz K'da yüzünü gösterecektir galiba, hadi göster demiş. Şimdi arkadaşlar mesele bu. Gençler ben üç yüz K'da yüzümü göstereceğim diye bir şey söylemedim. Ama nasıl onu anlatacağım. Bunu sürekli böyle dile getiriyor bazıları. İşte yukarıdaki başkası görüyor mesela, evet üç yüz K'da yüzünü gösterecekti falan filan. Arkadaşlar biliyorsunuz sürekli canlı yayın yapan biri değilim ben. Çok nadir canlı yayın yapıyorum. Temmuz ayında canlı yayın yapmıştım iki bin yirmide. Temmuz'un başlarıydı. O canlı yayını izleyenler bilir. Dedim ki Tem, o zaman da e, kaçtık? iki yüz otuz bin falandık. Temmuz ayı içinde eğer üç yüz bin olursak tamam dedim, facecam yayını yapacağım. Abi Mart geldi, sekiz ay geçti. <laughs> Yani olayı anlayabiliyor musunuz? Yani şimdi millet de bir furya başlamış, üç yüz K'da yüzünü gösterecek. Öyle bir şey yok. O Temmuz'daydı. <laughs> Allah Allah. Neyse bunun cevabını da vermiş olayım yani. Yo, soruyorum ben çünkü. üç yüz K'da yüzünü göster. E diyorum nerede söyledim? Söyle. İşte şu arkadaş söylemiş. Ya kardeşim bir şeyini söyle bana. İşte diyor şeyde söylemiştin. E tamam da hangi ayda olduğunu da söylemiştin. Bir ay içinde olsaydık tamam yapacaktım. Yani göstermek zorunda da değilim işin açıkçası yani. Ben böyle mutluyum. Bu soruyu almıştık.
Ee, abi soru, yeni P U B G New State tutarsa o oyuna geçmeyi düşünüyor musun? Ya ben P U B G'nin e, genelde e, bütün versiyonlarıyla alakalı video çekmeye çalışıyorum. Biraz P U B G Mobile Lite'ı çok çekmiyorum artık ama P C P U B G'nin güncellemeleri olsun, Çin P U B G olsun, P U B G Kore olsun, P U B G Global olsun, bunları çekiyorum. P U B G New State geldiğinde de kesinlikle onu çekeceğim. Zaten bunu sadece ben çekmeyeceğim arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar çekecek. Herkes çekecek bunu yani. Çekmek zorunda. <laughs> Neyse, bunu da geçelim. Arkadaşlar şimdi size bir resim göstereceğim. Ekranı görüyor musunuz? P U B G New State'in paylaştığı resimlerden bir tanesi. Oyuncunun sağ kolu tamamen robot. Acaba oyuna böyle hani robot karakterler de mi gelecek? Benim aklıma o geldi işin açıkçası. Hani başta karakter seçiyoruz ya, insan görünümlü robot karakterler mi var? Yoksa ne bileyim farklı bir olay gelecek gibi gözüküyor. Buradaki resimde oyuncunun sağ kolu robot. Fikirlerinizi yazın. Sol taraftaki okta da arkadaşlar yeni vektörü görüyorsunuz. Uzunluğu görüyorsunuz değil mi? Ne kadar uzun. Şimdi onun resmini de göstereyim bir saniye. Normalde bizim oyunda kullandığımız arkadaşlar vector bu. Şu anki vector. Ama yeni gelecek olan vector de bu arkadaşlar. Biraz daha uzun hali, ön tarafı eklentili. Ee, biraz böyle artık gücünü, hasarını etkiler mi bilmiyorum. Farklı bir vector silahı da bu şekilde oyuna ge- geliyor. Şimdi gelelim yeşil flare gun'ımıza. Şu resme baktığınızda arkadaşlar gözünüze ne geliyor ilk başta dikkat çeken? Şöyle iyice bir bakın. Baktınız mı? Tamam. Sağ taraftaki adamı görüyorsunuz değil mi? Şu. Oyuna yeşil flare gun geliyor arkadaşlar. Ama e, şuradaki olay şu. Kırmızı flare gun da olacak. Yeşil flare gun da olacak. Yeşil flare gun şu ekstra drop var. Drone'un getirdi. Bunu getirecek arkadaşlar. Böyle getiriyor. Sizin olduğunuz yere hop, gördünüz mü? Orada da drop'u size bırakıyor. Ve bu droplardan arkadaşlar oyuna bazı yeni silahlar geliyor. Tamam mı? O silahlar bu droplardan çıkacak. Şimdi tabii oyun içinde bulma olur mu bilemiyorum ama o silahların drop'u bu. Sizce kırmızı <laughs> flare gun'ın getirdiği drop mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Neden derseniz? Çünkü her zaman kırmızı flare gun'ı her yerde atamıyorsunuz. Atsanız bile onun yanına gitmeniz gerekiyor falan filan. Bunda airdrop, e, yeşil flare gun'ın airdrop'u hemen sizin yanınıza geliyor. Bence yeşil daha iyi gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, sorular böyleydi. E, yeni gelecek bazı özellikleri de size anlatmaya çalıştım. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar da onu izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Evet, Salam Primors'ta şöyle uçak geçsin bakalım. yirmi sekiz kişi var. Solo versus Squad, bakalım nasıl bir maç olacak. Hemen biz ooo aşağıya bak. Marketimize girelim. Bizden önce giren olur mu bilmiyorum. Şu sarılı biraz sanki girecek gibi gözüküyor. Yok, o da girmedi. Çek mi? Burada biri vardı. Aynen. Canımızı basalım. Yanına. Girdi. Şimdi şöyle yapalım. Burası bayağı bereketli oldu. Yerimizi içelim. Bir daha bas. Biri buralarda geziyor mu? Hı? Burada.
Ne oluyor lan? Bunlara bir gidelim abi. Ha. Umarım beni görmez. Şimdi şöyle yapacağız. Güzel. Bir içecek içelim. Şöyle bir rahatlayalım. Tam karşı evde. yedi kişi kaldı. Biraz şöyle açılabiliriz. Alanı bir versin abi. Scope sıkıntımız yok zaten. Şurada biri vardı. Biraz mermi problem olabilir. Bundan dolayı çok boşa sıkmamak lazım. Hadi kapat alanı. Son beş. Bayağı döndük ya. <laughs> Aha. Burada susturucu. Vay. Bana doğru versene şu alanı ya. Ne güzel olur biliyor musun? Evdeki hala duruyor mu lan? Süpersin sen var. Harikasın. Gelin bakalım, gelin bakalım. Son üç. Evde biri var. Sol tarafta bir Grozalı vardı. Bakalım. Ha çıktı. Bir dakika.
Yerimi söyledi büyük ihtimal. Ne? Nasıl bir bomba geldi ya? Bu tarafta. on iki. Adamda yalnız M iki yüz kırk dokuz var. Bunlar takım belli. Hadi. <laughs> Güzeldi ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. sekiz kilimiz var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.